Merhaba, Yaşam Koçluğu sunumumuza hoş geldiniz. Sunumumuzun bu bölümünde koçluk kavramı, koçluk türleri ve koçluk ile karıştırılan kavramlar üzerinde duracağız. Peki bu bölümde neler öğreneceğiz? Hep beraber bir bakalım. Özellikle koçluk kavramını tanımlayarak koçluk türleri ve koçlukla karıştırılan kavramlar incelenecek. Bahsi geçen bu kavramlarla koçluğun benzer yönleri ve farklılıklarını tartışarak inceleyeceğiz. Sunumumuzun sonunda ise soru-cevap yöntemiyle sunum ve ilgili konunun tekrarını yaparak bir pekiştirme çalışmamız olacak. Şimdi başlayalım anahtar kavramlarımıza. Koçluk ve bakın eğitmen. Gene coaching, koçlukla karıştırılan kavramlardan. Koçluk eğitimden farklıdır çünkü eğitim bir bilen ve bir bilmeyen arasında didaktik bir yöntemle gerçekleşirdi. Koçlukta ise bir öğrenen vardır ama bir bilen yoktur. Ne demiştik hatırlarsanız? Koç danışandan öğrenir, danışan da koçtan öğrenir. Yani kol kola bir rehberlik sürecidir. Koçlar danışanlarının zaten bilgiye sahip olduklarını fakat hayata geçirmekte zorluk çektiklerini farz ederler. Bilmek ve yapmak arasındaki farkı kapatmayı amaçlarlar. Ayrıca eğitim ve koçluk yöntemleri uygulanış süreleri bakımından da birbirinden ayrılırdı. Koçluk, danışan ve koç arasında daha yakın bir ilişki kurarak koçun danışanının tutum ve davranışlarındaki değişimi gözlemleyebilmesi, kendisinin fark ettiği noktaları danışanın da fark edebilmesini sağlayabilmesi için daha uzun süreli uygulanan bir yöntemdir. Bakın şununla sıklıkla karşılaşacaksınız yaşam koçları olarak. Size danışa, danışmaya gelen birisi sizi bir eğitmen gibi algılayabilecek. Size bir şeyleri değiştirmek, değiştirebilmeleri için onlara bir şeyler öğretmenizi bekleyecek. Ya da bir danışman gibi şunu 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 yap, sorunların çözülecek demeni bekleyecek. Yani sizi elinizde sihirli bir değnek olarak, değnek olan bir eğitmen olarak görecek. İşte bu algıyı kırmamız gerekiyor. Bu algıyı kırabilmemiz için de, bunu danışanlara aktarabilmemiz için de bir koçla, koçlukla karıştırılan diğer meslekler veya kavramlar arasındaki farkları danışana çok iyi şekilde izah edebilmemiz ve hissettirebilmemiz gerekiyor. Bakın, koçluk danışan ve koç arasında daha yakın bir ilişki kurarak koçun danışanın tutum ve davranışlarındaki değişimi gözlemleyebilmesi, kendisinin fark ettiği noktaları danışanın da fark edebilmesini sağlayabilmesi için daha uzun süreli uygulanan bir yöntemdir dedik. Şimdi bir diğer kavram koçlukla karıştırılan nedir? Bu terapistlik, terapi.
Koçluk genellikle terapinin alternatifi olarak gösterilir ki bu yanlış bir bilgi. Yani şöyle algılanır. Hani hatırlarsanız kişiler terapistlere giderler, anlatırlar, anlatırlar, anlatırlar. Terapistler onları dinler, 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 dinler. Ve şunu, şunu, şunu yapacağız derler. Ya da klinik e, psikiyatride terapistler şu şu ilaçları kullanacaksın derler. Bizden de bu bekleniyor. Evet, e, koçluğun çok önemli bir kısmı aktif dinlemedir. Danışanı dinlemektir. Hatta sözün büyük kısmını yüzde seksenine yakını danışana vermektir. Ama biz terapistler gibi bu işin sonucunda bir çözüm önerisinde bulunmuyoruz. Bu açıdan bakmak lazım.